I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Selam dostlarım, oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Livik haritasında Duo Man Squad oynuyoruz. Yanımda eşim Melike var. Ee, umarım bol killi bir maç olur arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Aynen.
Orada adam vardır.
Hem adam vururuz hem drop alırız. Neydi o? İki kuşta bir kuş muydu?
Allah! Allah!
Allah belanı, ne oluyor?
Bir taşla iki kuş da gidebilirsek.
İki kuşta bir kuş muydu?
Bir taşla iki kuş.
Ha öyle miydi?
Allah ana.
He işte ondan.
Hiçbir şey bilmiyor bu.
Adam gelebilir ha, dikkat et.
<laughs>
Nerede la drop?
Enemies ahead!
Daha daha daha.
Ta nereye düşmüş ya. Neyse bu drop'u biz alalım.
Daha. Evde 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 evde.
Enemies ahead!
Selamun aleyküm. Bakalım şöyle.
İşaret şey buldum. Sen şaka.
Avuk var alırsan.
Aha. Dur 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 dur.
Dı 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 dı. Durdum.
Orada veriler geldi arkadaşlar.
Aa, çakallar.
Nerede?
Çakal Carloslar. Aha. Kardeşim. Dur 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 dur, dur lan dur dur. Kımıldama lan. Oğlum kımıldama diyoruz ya. Adamdan önce vurdum ha. <laughs> Biraz daha geç kalsam adam vuracaktı yani, o derece. Bu adam bunu nereden vurdu? O da var. Aha. Helal.
Sakin ol. Bir şey değil.
Sen de sakin ol.
Bayağı yediler. O düşüreceğim ben onları şimdi.
Allah.
Hop. Geçmiş olsun. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.
Hop güm.
<laughs> Türk takım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama bu bir savaş.
Yapacak bir şey yok. Vallahi onlar da vurup bizi öldürüyorlar.
Bu bir savaş. Kendinize şey yapmayın. Çok yüklenmeyin. Oo.
Lan.
Bot mu adam mı? Adam değil mi? Ha.
Vallahi adam adama benziyor yani.
Adam adam.
Rol yapıyor.
Evet adam.
Rol taklidi yapıyor.
Bayağı yedi. Kardo. Biri daha varmıştı.
Sakin arkadaşlar.
Vay çakallar vay. O M yirmi dört en sevdiğim. Bayılıyorum şu M yirmi dörde ya.
Ya var ya bura on numara oldu ya.
Evet arkadaşlar, dört kill'le devam ki. <laughs> dört kill nedir ya?
Bende de dört.
sekiz kill. İyi.
Oo. Loot.
Drop'ta adam var mı? Emin değilim ama var gibi de duruyor.
O zaten bizim araç.
Var gibi de duruyordu.
Oo, olmaz mı? Adam kaldırıyor.
Duruyor. Duy duydu. Oy headshot. Headshot dedi benden diğeri de.
Enemies ahead!
Koşuyor. Hadi be. Helal.
Oy.
O da düştü. Bitir bitir bitir. Hiç acıma. Diğeri nerede?
Enemies ahead!
Diğeri diğeri.
Ağaçta ağaçta işte diyor ya.
Bir adam daha var herhalde.
İşaret atıyorum ya sana.
Düşeni mi diyor?
Aa, bir drop da var.
Enemies ahead!
Drop'u arkası.
Ha işte onu diyor. Aha.
Drop arkası. Aha geliyor geliyor. Adamını kaldırmaya gidiyor.
Bir tane body yedi. Aha. Nasıl ya? Nasıl düşmedi o?
Tamam. Bitti mi?
Kaç defa vurdum ya? Sen ki sende kaldı şaka gibi. Adama rahat iki defa vurdum M yirmi dörtte. Allah Allah. Son adam pusucu herhalde. Görünmediğine göre.
Bırak pussun biraz. What?
O iyi yerde pusuyormuş.
What? Evde evde evde. Aa gördüm gördüm. Şş, şş, şş. Sakin aslan.
Enemies ahead!
Şurada ha. Allah seni onaydı.
Güm.
Kaçıyor lan bu.
Salak.
Nasıl ya?
Şşt, dur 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 dur.
Girme.
Hop. Bomba var Oğuz.
Dışarı çıktı galiba. Yedi benden.
Ses yaptım.
Oy.
Aa bitti mi? Aa bitti mi? Çok basit.
Evet. Baba var ya, molotofla indirdi ya. <laughs> Za. Za X'te.
Sonunda biraz hadi.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videonun da sonuna geldik. on iki leş ile toplamda bakayım. Bir saniye lobiye dönebilirsem. Evet arkadaşlar, altı kill bende, altı kill Melike'de, e, eşit bir şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar.
Artı on sekiz puan.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videoların devamı gelecek. Ee, ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok devamı gelir arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.